Bugün sizlerle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta tek blok tek blok yapacağız. Ama ben bu blokları tek elimle kıracağım. Çünkü elimi görüyorsunuz. Arkadaşlar böyle kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum. Lan hep aynı çıkıyor ama. Hep taş çıkıyor ama. Ben nasıl kıracağım lan bunu? Bir saat oldu. Heh, oh be. Lan. Oha. Sandığı gerçek sandım. Oha kesin. San sandığa su tek attım sandığa. Ama nasıl tek attım onu da bilmiyorum. Herhalde şu aldığım şu eldiven çok işe yarıyor. Arkada çok değişik bir ses var. Şunu kısaltsak. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle lan ben bunu okuyacağım direkt. Allah ve bu oyunun sıkıntıları var arkadaşlar. Herhalde öyle. Lan üzerinde durunca kırdığım gibi aşağı düşebiliyor. Aha domuz geldi. Domuzun geldi. Yallahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan ee, atlamaz diye düşündüm ama koyunun bile domuzun bile beyni yokmuş. Oha elmas. Elmas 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 elmas. Aldık. Ama benim harbi biraz beynim yok arkadaşlar pardon. Şeyle kırmaya çalıştım elması. Evet.
Şimdi su balığı şuraya atalım bir. Lan bir yağmur yağmasa dur. Ben şu yağmuru. Minecraft düzgün oynayınca benim avatar. Avatar'a o kadar emek verdim ki dokuz yüz saatimi aldım. Gördüğünüz gibi. Şu an size bakıyor gibi oluyorum ama şu an ben arkama bakıyorum. Böyle bir değişiklik karakter yaptım. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum. Ya sen Allah belanı. Oğlum bütün eşyalarım gitmemiştir inşallah. Ve arkadaşlar ben biraz gerizekalıyım. Harbi gerizekalıymışım. O senin gitmedi diye düşündüm. Neyse. Yine de su eldiveni almışım. Ulan su yağmur da bir yağmasa. Basma ardı zaten. Su yağmurdan da artık yeter. Oğlum. Hey sen hala abone olmadın mı? Hemen abone ol. Bak hemen abone ol. Evet arkadaşlar geri geldim. Dur ben şöyle fotoğraf çekeceğim arkadaşlar.